Yalova'da eğitim dalışı yapan dalgıç polis ekipleri tarihe ışık tutacak bulgulara rastladı. Kıyıya iki yüz metre mesafede dalış yapan dalgıçlar bin yedi yüz yıllık batık gemi buldu. Yalova Gazi bir Batı bölgesinde çalışmalar devam ediyor.
Eğitim dalışı için girdiler, denizin içinden tarih çıkardılar.
Çalışmaları biz gönülden destekliyoruz. Çünkü tarihe tutulan bir ışık buradaki yapılan çalışma.
Yalova'da eğitim dalışı yapmak için kıyıya iki yüz metre mesafede denize giren dalgıç polisleri bin yedi yüz yıllık olduğu düşünülen batık gemi buldu. Bunun üzerine Turizm Bakanlığı, uzmanlar ve deniz polisi katılımıyla sualtı tespit çalışmaları başlatıldı.
Bunların çıkması da bizler için çok hoş, çok tarihe ışık tutacak. Belki de tarihin akışını değiştirecek bir iki bulgu da çıkarsa Yalova'mızın, Yalova'mız için iyi olacağını, hayırlı olacağını düşünüyorum.
Yalova Gazi bir Batığı adı verilen alanda inceleme yapan ekipler suyun on iki metre altında on üçüncü yüzyıldan kalma tarihi eserlere de rastladı.